Bismillahirrahmanirrahim. Hz. Mehdi Nakşibendi Şeyhi mi olacaktır? Bazı kimseler Mehdi Aleyhisselam'ın tarikatları kaldıracak diyor. Tarikatları kaldıracak mı yoksa tarikatları bir çatı altına mı toplayacak? Ama tarikat yine de devam edecek mi?
Tarikat insanları irşat eder. Tarikat insanları insanlık makamına getirir. İnsan olarak doğar kul, temiz olarak doğar. Yani ana babasından temiz doğar, Müslüman olarak doğar. Belli yaşa geldikten sonra anası babası onu neye inanıyorsa o tarafa yönlendirir. Şimdi tarikatlar insanları akıl baliğ gelene kadar belli yerlerde yetiştirir. Ondan sonra akıl baliğ olduktan sonra da yanlış yerlere dönmeden tamamen daha yükseklere, ruhaniyet aleminde Allah'ın onlara vermiş olduğu makamlara yükseltmek içindir. Oralara çıkartmak içindir. Şimdi şeriatın dışında değil, şeriatın içerisindedir tarikatlar. Tarikatların çoğu bugün şeriatın dışarısına çıkmıştır. O şeriatın dışarısına çıkmış olan tarikat adı altında hareket edenler kalkacak. Ama tarikatlar ortadan kalkacak diye bir şey yoktur. Çünkü insanları tekrardan irşat merkezleridir onlar. İrşat edecek insanları. İnsan yani Hazreti Mehdi gelince yeme içmeden duracak mı insanlar? Yemeleri içmeleri olacak zahirde. Bazı zatların manevi ruhaniyetleri yüksek olduğu için de yemeden içmeden yaşayabilir. Ama normalde olan insanlar yiyip içecek gene, o kalkmayacak. Hayat daha değişik olacak. Şimdiki gibi olmaz. Fakat insanları tekrardan İslam üzerinde tam bir şekilde yetiştirecek merkezlerdir onlar. Onlar da tam bir şekilde çalışacak, verimli bir şekilde çalışacak. Hazreti Mehdi tarikatları ortadan kaldırmaz. Tarikatlar en güzel bir şekilde, tam gerektiği şekilde çalışıp insanları kendi makamlarına çıkarır. Hazreti Mehdi tarikatsız mıdır? Hazreti Mehdi gökyüzünden sepetiyle enmez ya yeryüzüne. Bu dünyada yaşıyor ve bu dünyada onları ona öğretecek bir, irşat edecek bir zat lazım ona da. Bakma o bir taraflarda çeşit çeşit sözler söyleniyor ya, irşat olacak. Peygamberleri Allah irşad etmiş değişik yerlerde. Hazreti Musa'yı Allah Celle ve Ala irşad etmiş Firavun'un sarayında. Firavun'un elinden irşad etmiş.
Anladın mı? Onun için şimdi Hazreti Mehdi nerededir? Nasıl irşat olunuyor? Onu sahip bilir. Vaktin sahibi bilir. Biz oralara karışmayalım şimdi. Karışırsak bilmediğimiz konular üzerinde abık sabık konuşmuş oluruz. Hazreti Mehdi de gelince benim imanıma, inancıma göre o hepsini toparlar. Kimse kimseye zıt olmaz. Şimdi tarikatlar bir şekilde birbirlerine zıt olmuşlar. Dedik ya içerideki aynı grupta olanlar birbirine zıt olmuş. O zıtlıklar kalkacak ortadan. İrşat lazım her zaman için. Evet.
Bismillahirrahmanirrahim.